Sivas İrade ve Sivas Ekspres YouTube kanallarımızdan herkese merhaba. Bugün Sivasspor'un eski futbolcularından Muhammet Şeker'in işletme açılışındayız. Bir zamanların deneyimli oyuncusu Muhammet Şeker, Muhammet Şeker Spor Kompleksi adı altında işletmesini açtı. Melih Çimen Caddesi'nde yer alan işletme halısaha hizmeti veriyor. İşletme düzenlenen açılış töreniyle faaliyetlere başladı. İşletme düzenlenen açılış töreniyle faaliyetlere başladı. Törene Sivas Valisi Yılmaz Şimşek, il protokolü, futbolcular ve Sivas'taki spor camiasından çok sayıda davetli katıldı. Açılış kurdelesinin ardından davetliler halı sahalar ve diğer sosyal donatları bulunan spor kompleksini gezdi. Hadi gelin hep birlikte spor kompleksini gezelim.
Bunun sevincini yaşıyoruz. Hep birlikte de açılışını gerçekleştiriyoruz. Şüphesiz şehrimizde açılan her işletme, her tesis çok anlamlı. Çünkü yeni bir işletme demek, yeni bir tesis demek, yeni istihdam demek, ekonomimiz için yeni bir canlılık demek, ekonomimizin büyü- büyümesi demek ve şehrimizin büyümesi demek. O yüzden her açılışı önemsiyoruz ve katılmaya gayret ediyoruz. Hele hele sporla ilgili bir tesis olduğu zaman buna ayrı bir önem veriyoruz. İnşallah bu tesis Sivas'ımıza hayırlı olur. İnşallah getirdiği, spora getirdiği farklı bakış açısıyla, farklı konseptle de ilimize farklı bir bakış açısı getirir. Bu anlamda Muhammet kardeşimizi tebrik ediyoruz. Bu güzel eseri, bu spor kompleksini şehrimize kazandırdığı için.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila
Var mı? Sen ne yapıyorsun?
Yok, tüm arkadaşlarımız.